Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Dronmarket'ten yine dop dolu bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere çok güzel iki cihazımızın yine bir karşılaştırmasını yapacağız ki bu beklenen bir videoydu. Mavic 3T ve Matrice 30T drone'umuzun ikisinin karşılaştırmasını göstereceğiz. Daha öncesinde Matrice 350 ve Matrice 30T'yi göstermiştik ve Mavic 3 serisinin karşılaştırmasını göstermiştik ama şimdi Matrice serisi bir drone ile Mavic serisi bir drone'un karşılaştırmasını daha önce Türkiye'de galiba çok fazla görmedik. Bununla alakalı genel kamera özelliklerinden mesela bahsedeceğiz. Öncelikle iki cihazımıza baktığımızda göze çarpan detaylardan birisi aslında Matrice serisi de birazcık Mavic serisine özenmiş. Mavic serisi de bazı noktaları da Matrice serisine özenmiş olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi dronlarımıza baktığımızda Matrice 30T ve Mavic 3T ikisi de termal kameraya sahip bir drone. Tabi aralarında bariz farklılıklar olduğunu söyleyebiliriz ama şu anda tasarım olarak baktığımızda aslında ikisi de katlanabilir özelliğe sahip iki tip drone adı altında ciddi bir şekilde kullanıcıya odaklı yapılmış bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Ve gördüğünüz gibi iki kumandası da cihazımızın farklı. Bir tanesi RC Plus'tır. Bir diğeri de Smart Controller adını verdiğimiz SC2, yani Smart Controller 2 adı altında ya da RC Pro adı altında diyebileceğimiz iki tip kumandamız vardır. Şimdi karşılaştırmalara baktığımızda katlanabilir cihazda ikisi de katlanabilir bir cihaz. Bu ikisi de aynı özelliği taşıdığı güzel bir özelliktir. Çünkü Matrice'te biliyorsunuz katlanabilme özelliği var ama Matrice 30T'yi tak çalıştır mantığı gibi Mavic serisinde yoktu Matrice 350'de ama Matrice 30T'de DJI bunu yapmış. Şimdi isterseniz dronlarımızı açalım. Şöyle yapalım yani. Kollarımızı açtığımızda dronlarımızın kapladığı yeri de görmüş olacağız. Mavic serisi ve Matrice 30T serisine baktığımızda arkadaşlar pervaneleri çıkartalım. Dronlarımızı açtığımızda şu anda arkadaşlar bakın. Kollar açıldığında Matrice'in büyümesiyle Mavic'in büyümesi ciddi bir fark oluştu arada. Nereden baksanız hani iki kol arasında yaklaşık bir parmağa bir karış yer alırken şu anda nereden baksanız bir iki karışlık yer mesafesi olmuş oluyor. Yani ortalama bu 40 santimken bu 20 santimlik bir mesafeye gelmiş oluyor. Tabi cihazın uzun olması, büyük olmasının avantajı varken dezavantajı da var. Cihazın küçük olmasının avantajı varken de yine dezavantajı, avantajı mevcuttur. Yine onu söyleyebiliriz.
Dezavantajlardan bahsederken aynı zamanda avantajlardan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Hani hem kumanda hem kamera özellikleri vesaire, tabi arasındaki farklar nelerdir? İsterseniz öncelikle kameralardan başlayalım. Şimdi ben kumandaları şöyle birazcık daha yan tarafa atıyorum. Şimdi kameralara baktığımız zaman arkadaşlar ikisi de aslında atasını baz aldığını görüyoruz. Yani H İngilizce ismiyle H20 serisi veyahut da H20 Türkçe ismiyle adlandırdığımızda. H20 serisi kameralar aslında eski DJI dronlarında XT2 serisini birazcık değil, hatta tamamen bitirdi diyebiliriz. Çünkü DJI artık üçlü kamera sistemlerine geçti. Bunu da tüm dronlarında da yapmaya başladığını söyleyebiliriz. Özellikle Enterprise serisi dronlarında. Şimdi isterseniz bakın, Mavic'te şöyle bir kapak koruması varken Matrice'te ise böyle bir sünger koruması var. Ama bu sünger koruması çıktığı zaman da kameranın bir kilitlenme durumunun olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bu bence güzel bir özellik. DJI'nin gelecek nesilli kameralarında bu kilitlenme özelliğini ben bekliyorum. Özellikle Matrice 30T gibi sistemin Matrice 50T belki olabilir veyahut da Matrice 100T gibi ikinci versiyonu gelebilir. Aynı Matrice 350'de olduğu gibi. Hani belki Matrice 35T veyahut da Matrice 50T gelebilir. Ama dediğim gibi farklı bir iki tık düzeltme yapabilir DJI. Ama dediğim gibi arkadaşlar ikisinin katlanma özellikleri gayet güzel. Kameralara baktığımız zaman da şu anda süngeri çıkardım. Ama Mavic serisinde bu kapak vardır. Kapağın alt kısmında koruma, ilk önce koruma girişi mevcuttur. Üst kısım otomatikman sadece oturmaktadır. Bakın alt kısmı hareket ettirdiğimde otomatikman üst kısım açılmış oluyor. Ve kapağımı ben dışarı doğru hareket ettirdiğimde bu otomatikman şu gövdelerden kapağımız çıkmış oluyor. Kapağı oturttururken de arkadaşlar bakın ilk önce alt kısmı oturtturuyorum. Şurada bakın ince bir kısım vardır. Bu ince kısma bakarak şu alt kapağı oturtuyorum. Bakın arkadaşlar yani şu anda kapak oturduktan sonra bakın şuraya bir yapışma hissiyatı geliyor. Yani aslında bir kitlenme hissiyatı geliyor. Şimdi ne yapıyorum? Açmak için tekrar bastırıyorum. Kapağımı çıkardım. Şu üst parmağımla bakın ileri ittirdim. Şu anda hafif bir şekilde kapağım çıktı. Ve kameramda gördüğünüz gibi ortaya çıktığını görebilirsiniz. Kapağımızı da buraya koyalım. Süngerimizi de buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kameralarda bununla kilitlenme özelliği varken normal bir kamerada istediğiniz gibi hani elinizle oynatabilirsiniz. Aslında Mavic serisinde kilitlenme özelliğine gerek var mı derseniz eski tip Mavic serilerine baktığımız zaman hem Mavic 2 Consumer serilerinde hem de Dual ve Zoom serilerinde Enterprise'da böyle bir özellik yoktu zaten. Ve DJI'nin de buna ihtiyaç duyduğunu zannetmiyoruz zaten ama eğer ki kilitlenme özelliği gibi bir sistem olsaydı güzel olabilirdi. Bunu söyleyebiliriz. Tabii küçük bir sistem olduğu için DJI hani narin bir sisteme dokunulmasını, aslında kilitlenmesini de istemeyebilir. Şimdi arkadaşlar kameralara baktığımızda kameramızı şimdi açıyoruz Matrice 30T'de bakın.
Yani bir tık hareketiyle kameramız şu anda Mavic serisi gibi hepsi 3 eksende oynar bir şekilde karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi kameraların boyutuna baktığımız zaman gerçekten kameranın boyutu arasında ciddi farklar var. Burada ne gibi farklar var? Arkadaşlar bakın, DJI Mavic 3T'de bakın buradaki üst taraftaki tele kamerası, alt taraftaki termal kamerası ve buradaki kamerası ise gündüz, yani wide, geniş açılı kamerası olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama Matrice 30T'ye baktığımızda arkadaşlar Matrice 30T'de buradaki normal wide kameramızdır yine. Yine gündüz kameramız vardır ki gündüz kameranın lensi Mavic 3T'ye göre büyüktür. Neden? Çünkü arkadaşlar Mavic 3T'de gündüz kamerası yoktur. Yani gündüz kamerasından kastımız normal zoomlu kameranın yanı sıra FOV açısına sahip geniş açılı bir kamera. Şu iki kamera, küçük kamera dışında Matrice 30T'de ayrı olarak bir fark gösteriyor bizlere. Ve bunun yanında arkadaşlar gördüğünüz gibi Mavic 3T'de yer alan aynı şekilde termal kamerada Matrice 30T'de mevcut. Lakin arkadaşlar Matrice 30T'nin Mavic 3T'den kendisini ayıran birçok özelliği var ama en önemli özelliklerden bir tanesi kamera üstünde bulunan lazer finder özelliğidir arkadaşlar. Bakın burada şöyle çıkartalım isterseniz. Bakın lazer finder özelliğimiz arkadaşlar. Şöyle sarı şeyi çıkarttığımız zaman arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, lazer finder özelliğimiz aynalama teknolojisi, yani mesafe ölçüm teknolojisidir. Yani kuş bakışı baktığımızda bir kişinin bir uzaklığı kuş bakışından bu üzerindeki lazer finderımız 3 kilometre ile 3 metre ile 1200 metre arasında bir ölçüm yapmaktadır. Bu da bize yaklaşık olarak 1.2 kilometrelik bir ölçüm imkanı sunuyor DJI tarafından. Şu lazer finderımızı kapatalım. Ve arkadaşlar bu lazer finder sayesinde aslında Mavic 3T'den kendini ayıran dop dolu bir özellik olduğunu söyleyebiliriz. Ve kameranın zoom kalitesi de Mavic 3T'den daha yüksektir. Mavic 3T 58x ya da 56x gibi bir aralıkta zoom yapabiliyorken Matrice 30T'nin kamerası yaklaşık olarak arkadaşlar 200x'lik bir zoom kalitesine sahiptir. Bunu söyleyebiliriz. Ve aynı zamanda kameramızda biz Matrice 30T'de dijital bir optik zoom'u da hem dijital hem de optik zoom kalitesi de mevcuttur. Ama Mavic 3T'de bu optik zoom kalitesi ciddi bir şekilde azdır. Hatta yok denecek kadar da olduğunu söyleyebiliriz. Yani sadece dijital zoom olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Mavic 3T'nin de tele kamerası sayesinde görünür ışıkların birazcık daha kaliteli hale gelmesi için ekstra bir kamerada orada olduğunu söyleyebiliriz. Yani genellikle iPhone'larda kullanılan tele kameranın da yine Mavic 3T serisinde olduğunu söyleyebiliriz. Dronlara genel olarak baktığımızda Matrice 30T'nin ortasında yer alan çakar lamba Mavic 3T'nin arka tarafında yer almaktadır arkadaşlar. Çünkü Mavic 3T havada uçtuğu zaman birazcık eğimli, yani öne doğru uçmaya meyilli olduğu için çakar lamba tarafını arka tarafa koymuşlar.
Yine ön taraftaki çift göz sensörleriyle beraber Matrice 30T'ye baktığımızda ön tarafta var, hemen yan tarafında var ve üst taraflarında vardır arkadaşlar. Ama Mavic 3T'ye baktığımızda bu yan tarafındaki sensörler komple arkadaşlar yaklaşık yüksek bir FOV açısıyla bakmaktadır. Ve aynı zamanda Mavic 3'ün yan tarafına baktığımızda arkadaşlar aslında yan tarafında çok önem arz etmeyen bir sistem kullanıyor. Bunun nedeni de arkadaşlar cihazın boyutuyla alakalı bir şey. Çünkü FOV açısı zaten bu şekilde bir genişleme yaptığında ve üst taraftaki engel sensörleri de algıladığı zaman arkadaşlar cihazı bir 360 derecelik korumaya sebebiyet veriyor. Ama Matrice 30T'ye baktığımızda ön taraftaki koruma ile beraber üst taraftaki koruma şu yan taraflara boyuttan dolayı ulaşamayabildiği için DJI arkadaşlar Matrice 30T'de ekstra olarak yan taraflara da bir engel sensörü koyduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve bu engel sensörleri kendi içlerindeki kameralar sayesinde tek kamera olur ve önündeki kızılötesi engel sensörüyle beraber o kameranın verileri birleşerek cihazımızın bir yere çarpmasını görünür ışıkta engeller. Görünür ışığı neden söyledim? Görünür ışık dışında arkadaşlar DJI'nin dronları gece uçuşlarında sizlere bir garanti kapsamında bir uçuş imkanı vermemektedir. Yani bu gördüğümüz kızılötesi engel sensörleri gece uçuşlarında bir tel, bir ağaç dalları gibi bir nesneye çarpma ihtimali yüksektir. Çünkü kameranın görüş açıları içerisinde bir infrared teknolojisi yoktur arkadaşlar. Çünkü kameramız sadece görünür ışıklarda, yani bu engel görme kameralarımız sadece görünür ışıkta daha kaliteli bir sistemle çalışıyor. Ama görünür ışık olmayan yerlerde, yani siyah olan yerlerde kameranın alacağı görüntü sadece siyah olacağı için önünde ne var ne yok onu göremiyor arkadaşlar. Bu sebeple de kızılötesi sensöre de bir veri gitmediği için iki verinin birleşimi ortaklaşa çalışamıyor ve bu sayede cihazımız görünür ışık olmayan yerlerde çarpma ihtimali yüksek olduğundan kaza ve kırım yaşanabiliyor. Bunu söyleyebiliriz. Tabii gece uçuş yapamaz mıyız bu cihazlarda? Tabii ki de yapabilirsiniz ama tavsiyemiz açık ve yüksek kesimli alanlarda, yani cihazımızı yüksekliğinin biraz daha fazla olması gerektirecek yerlerde, örnek veriyorum binaların boyu 50 metre ise bizim cihazımızın ortalama 70-80 metrede olması lazım ki bir yere çarpmadan kaza kırımsız uçuş yapabilelim. Şimdi arkadaşlar cihazlarımıza baktığımızda aslında en büyük farklardan birisi de arkadaşlar Mavic 3T'nin kendisinin bir sertifikası yoktur. Yani bir IP koruma sertifikası yoktur. Ama Matrice 30T'de bir IP55 sertifika güvencesi vardır. Bu da neye işaret etmektedir? Yağmurlu havalarda bir damlacık boyutuyla alakalıdır arkadaşlar bu da. Yani yağmurlu havalarda yağmur yağmaya başladığı anda sağanak yağmurdan dış tarafta tutuyorum sağanak yağmuru. Ama normal bir yağmurda siz cihazınızı uçurduğunuzda arkadaşlar DJI bununla alakalı bir sertifika güvencesi vermektedir ama cihaz su geçirmeyeceği anlamında bir IP67 sertifikası vermemektedir. Sadece yağmurlu havalarda IP55 sertifikasını vermesinin nedeni yağmur başladığı anda cihaz geri dönmesi için geçen süre içerisinde eğer ki bir ince bir yağmurda bile su aldıysa bununla alakalı bir garanti kapsamına sokabilir. Ama dediğimiz gibi sürekli bir yağmurda bir IP67 derecesi olmadığı için cihazımız açısından arkadaşlar bununla alakalı DJI bir güvence vermemektedir. İki cihaz için kesinlikle böyle. Mavic 3T için zaten kesinlikle olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bir sertifikaya sahip değil. Bununla alakalı Matrice 30T'nin de Mavic 3T'den kendini ayıran özelliklerden bir tanesi de budur. Uçuş sürelerine geldiğimizde arkadaşlar DJI burada cidden bir atılım yapmıştır. Mavic 3 serisi ve Matrice 30T serisinin uçuş süreleri neredeyse aynıdır birbiriyle. Birisi çift batarya kullanırken diğeri tek batarya kullanır ve bununla alakalı ikisinin de uçuş süresi ortalama 41 dakikadır. Bu 41 dakikalık uçuş süresinde arkadaşlar net olduğunu söyleyemem. Çünkü ileri geri gidiş hızlarında, yana veya sağa sola gidiş hızlarında rüzgarın etken olmasıyla beraber uçuş süresi birbirinden farklı olabilir arkadaşlar. Bunu bir pilot olarak söyleyebilirim. Yani bir pilot kullanıcısı olarak söyleyebilirim. Çünkü cihazlarımız sonuçta DJI'nin yaptığı testlerde cihazlarımız hover, yani havada asılı kalma modunda o pili tüketiyor. Bir ileri geri gidiş yönlerinde bataryadan daha fazla yiyeceği için bununla alakalı uçuş sürelerinde düşme yaşanabilir. Yani 41 dakika olmaz ama 35 dakika size net verebildiğini söyleyebilirim. Yani %10'luk %15'lik bir tolerans burada etkili olabilir arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Açma kapama tuşlarına baktığımızda arkadaşlar, yani cihazlarımızın arasındaki farklara baktığımızda Mavic 3 serisinde aslında Mavic 2 serisine nazaran DJI yine aynı sistemle ilerlemiş. Pil üzerinden bir cihazı açmayla ilerlemiş. Lakin eskiden Mavic 2 serilerinde cihazımızın üstünden pille beraber açılıyor iken şimdi Mavic 3E serisi, yani Mavic 3 serisinde, Enterprise serisinde pili arkadan takıp cihazı pille beraber açmamızın imkan vermektedir arkadaşlar DJI. Ama Matrice 30T'de, yani Matrice serisinde genellikle DJI burada da görüldüğü gibi cihazımızın arkasında yer alan iki tane girişten, bakın şöyle iki tane girişten pillerimizi sokup iki pili taktığımız anda cihazımızı pilden değil cihazın üstündeki yer alan güç power tuşundan açma imkanı DJI bize vermiş. Tabi birazcık daha Matrice serisi Enterprise serisinin yüksek modelleri olduğu için DJI aslında güç sistemini daha konforlu ve güvenli hale getirmek için bu tür sistemleri Matrice serisinde daha çok kullandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü Mavic serisinin kullandığı pil kapasitesi ve hücre sayısıyla Matrice'in kullandığı hücre sayıları vesaire aralarında ciddi farklar var. Çünkü pili içeride DJI yani kapasite olarak içeride paralel bağladığı için amperleri toplayıp yüksek bir kapasite elde ediyor. Ama tek bir kullandığı için pilden ne geldiyse onu alma konusunda Mavic 3'te sabit kalıyor.
Cihazlarımıza bir diğer farklarından birisi ise arkadaşlar aslında pervane farkları. Tabii ki de boyut farklarından dolayı pervane de var. Ve rüzgar dayanımı arkadaşlar. Şimdi fabrika verilerinde işte 12 metre bölü saniye deniyor, işte 10 metre bölü saniye deniyor ama buna baktığımız zaman arkadaşlar cihazların boyutuna ve kalitesine, motor kalitesine baktığımız zaman aslında arkadaşlar ortalama bu cihazımızın rüzgar dayanımı şu anda ölçülen testlerde ortalama 36 km bölü saat olarak gözüküyor. Ama Matrice 30T'de de aynısı gözüküyor. Lakin Matrice 30T'nin dayanımı daha yüksek arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebilirim. Hani fabrika verisi 12 diyor ama Matrice 30T ortalama 15 hatta 16-17 metre bölü saniyeye kadar dayanma ihtimali olabilir. Onu söyleyebiliriz. Ama tabii ki de fabrika garanti kapsamına alabileceği rakam 12 metre bölü saniye olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani 12 metre bölü saniye aştığı anda cihazın zaten ground speed yani ileri gidiş hızı yer hızıyla beraber birleştiğinde log dosyalarında zaten ortalama gidiş hızı belli olacaktır. Bununla alakalı da ortamda zaten rüzgar varsa kara kutusuna kaydedecektir. Bunu söyleyebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar en büyük farklardan bir tanesi dediğimiz gibi ilk başta kumanda farkları var. Şimdi arkadaşlar eskiden beri DJI'nin kullanmış olduğu Mavic 2 serilerindeki Smart Controller benzeri kumanda birazcık daha şekli aynı kalıp sadece rengi siyaha dönmüştür. Onu söyleyebiliriz. Çünkü eski kumandada bir tık daha böyle aslında renkler ve cihazın böyle birazcık ele oturması, yani şu ele oturma ve cihazın kavrama olayı birazcık daha kalite düşük demeyeyim ama birazcık daha ne diyeyim ele hissiyatı daha azdı. Bunu Mavic 3 serisinde arkadaşlar kaliteyi bir tık daha yukarı çıkartarak DJI aslında Smart Controller'ı bir tık daha yukarı çıkartarak bunu hissettirmiş olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kumandada dediğimiz gibi farklı tuşlar var. Bunları zaten daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Ama dediğimiz gibi kumanda elle tutulur bir kumanda olduğu için ve küçük bir cihaza uygun bir sistem olduğu için kumandayı ben beğendim. Onu söyleyebilirim. Hem gimbal kontrolleri olsun hem de pilot kontrolü için sticklerin kontrolleri gerçekten çok rahat olduğunu söyleyebiliriz smart kontrol açısından. Ve şimdi arkadaşlar gelelim Matrice 30T'de. Şimdi Matrice 30T'yi kullandığımız zaman bakın böyle bir büyük bir kumandamız vardır. Yaklaşık olarak arkadaşlar 7 inçlik bir ekranı var. Bunun ekranı ise 5.5 inçlik bir ekrana sahip, onu söyleyebilirim. Ama Smart Controller ve RC Plus'a baktığımızda arkadaşlar aslında birbirini ayıran en önemli özelliklerden bence güneşe karşı arkadaşlar dirençli olması. Yani güneş ışınları bu kumandaya vurduğunda siz dışarıda olsanız bile, güneş gözlüğünüz takılı olsa bile bu ekranı çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama diğer eski tip smart controller'larda arkadaşlar özellikle consumer'larda bu sorun yaşanıyor.
Güneş ışınlarının IPS ekranı etkilemesi ciddi bir şekilde bütün sistemlerde meydana gelmiş oluyor. Ve DJI arkadaşlar yeni bir atılım yaparak özellikle Agriculture tarafında, Agras serilerinde ve Enterprise serilerinde, özellikle Matrice serilerinde RC Plus sistemine geçerek arkadaşlar aslında yeni bir neslin ortaya çıkmasına yardımcı oluyor. Neden? Çünkü bundan sonra geliştirebileceği tüm aslında matrislerde anlıyoruz ki RC Plus sistemi gibi bir kumandaya geçmiştir ve DJI de bu sistemler üzerinden RC Plus'ı kullanacaktır. Tabii bu kumanda değişebilir mi? Değişebilir. Neden? Çünkü eski Smart Controller'dan sonra direkt olarak kumandanın tamamı değişip farklı bir sisteme geçmesi aslında DJI'nin yeni bir atılım yaptığını gösteriyor, özellikle kumanda tarafında. Drone tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar zaten Matrice 300 videolarımızı çekmiştik daha önce. Daha önce de arkadaşlar baktığımız gibi hani Matrice serisinin tipi aslında aynı ama bir ara model olarak çıkarttığı bu Matrice 30T drone'u hem Mavic serisinin üstü hem de Matrice 300 serisinin alt versiyon olarak görebiliriz. Çünkü uçuş süreleri vesaire ki onun ekipmanların takılımı vesaire bayağı bir farklı olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu iki drone ne için kullanılır? Onu da söyleyelim sizlere. Arkadaşlar bu iki drone aslında DJI kamu yararına arama kurtarma operasyonları, yangın tespiti, rüzgar panellerinin ölçümü, onun dışında güneş panelleri, rüzgar türbinleri. Bununla alakalı arkadaşlar termal kamera ile ölçüm yapılabilen her alanda DJI bu iki drone'u çıkartmıştır arkadaşlar. Genellikle güneş panellerinde daha çok yoğun olarak kullanılmakla beraber yani hotspot yanakları, lehim ayrıştırmaları, panellerin üzerindeki verimsizlik veyahut da toz kalıntıları gibi sistemleri termal kamerayla algılamak için bu iki cihaz arasında DJI aslında güneş panellerinin kullanımı ve diğer alanların kullanımı açısından müşterilere tüm dünyada global olarak bir imkan sunmuştur. Bunu söyleyebiliriz. Ve termal kameraların kullanımı cidden gerçekten üzerindeki termal kameraların kaliteleri askeriyeye yakın olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. 640'a 512'lik bir çözünürlük vardır. 30 Hz'lik gibi bir yineleme hızı vardır. Bu termal kamera için cidden büyük bir rakamdır. Neden? Çünkü arkadaşlar hatırlarsanız XT2 serilerinde 9, 15 ve 30 Hz'lik 3 tane imkan vardı. Yani bunu bize imkan olarak sunuyordu DJI. Eski tip kameraları kullandığımızda özellikle XT2 serilerinde 9, 15 ve 30 Hz'lik kameralarında 9 Hz'lik kameralarda çok aşırı bir gecikme yaşanıyordu. DJI artık bu sorunu ortadan kaldırmak için tek bir frekans yenileme hızı kullanarak aslında kameralarımızın bize gösterdiği verileri stabil hale getirmiş ve bunu bize dronlar üstünde sunmuştur arkadaşlar. Bu güzel bir özellik aslında. Hani frekans yenileme hızlarının bir opsiyonel haline gelmemesi cidden güzel bir olay. Bunun için de H20 serisi kameralar cidden büyük bir atılım olduğunu söyleyebiliriz. Ve dronların üstünde de zaten atalarından yararlanılan çiplerden, termal kameralardan bunlar üretilmiştir. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve arkadaşlar genel olarak toparlayacak olursak DJI için Enterprise serisi dronlar cidden dünyadaki şu anda en iyi dronlardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Hatta biri değil, en iyileri diyebiliriz. Çünkü sensörlerin birlikte çalışması ve drone'un stabilitesi cidden DJI tarafından öngörülen ve kaliteli hale getirilmiş sistem olduğunu söyleyebiliriz. İki tane kamu yararına çıkartılmış olan dronlardan dediğimiz gibi sorularınız varsa bizlere ulaşıp sorabilirsiniz. Dronlarda dediğimiz gibi arkadaşlar teknik olarak hangi alanlarda kullanıldığını bloglarımızdan da görebilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi uçuşlar ve kırımsız uçuşlar dileriz. Kendinize iyi bakın.